Merhaba arkadaşlar, ben Cantaş. Bugün Minecraft Master Builders oynuyoruz. Tam onun ismini söylemiyorum. Bugün yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Kendi Craft'ta oynuyoruz. Oğlum şu bulutlar açık ya. Bulutları bir kapatayım. Ne diyor abi? Ne çıkacak?
Abi, takım olarak mı oynuyoruz? Piramit diyor.
Piramit. Piramit ne lan?
Abi basbayağı. Mısırlı piramitler.
Şey değil mi ya? Mısır'daki piramitler.
Abi aynen aynen.
Onlardan değil mi? Abi ben onu nasıl yapacağım?
Abi yap bir şekilde. Takım olarak mı oynuyoruz?
Dur ya. Takım ol yani, takım olarak şey, aynı şeyleri vereceğiz birbirimize. Yani en yüksek şeyi.
Tamam.
Dur ya, ben şunu bir hemen yapayım. Senin bulutlar açık mı?
Yo yo kapalı.
Benim bulutlar açık ya. Şunu bir kapatayım. Ben nereden kapatacağım ya? Ayarlar. Görünüm ayarları.
Ayarlardan herhalde.
Bulut nerede? Pelerin olarak şapka. Pantolon.
Süre işliyor unutma da.
Aynen, süre değiştiriyor. Boş ver ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Abi büyük ihtimal benimki çok kötü olacak ya.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada. Benim küçük küçük yapacağım ben ya.
Valla benimki bir değişik oldu.
Ya bak, önce kare yap. Sonra üzerine yavaş yavaş azaltmaya çalış.
Valla şu an yapıyorum bile. De hiç hesaplamadım yani kaç falan diye.
Ben de
Kaça kaç diye hiç hesaplamadım.
dikdörtgen falan yaparsan olmaz, söyleyeyim. İlla kare olması gerekiyor.
Çok geç.
Kendi Craft'ta oynuyoruz bu arada. Yani Türk serverinde.
Aynen. Laglı bir Türk serveri.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar, bizimle oynamak isteyen varsa altlardan yorumlara belirtebilir.
Neyi varsa?
Bizimle oynamak isteyen varsa Minecraft'ı yorumlara yazsın, Skype üzerinden oynayabiliriz.
Hı. Yorum yazayım mı?
Anlamadım.
Boşver.
Senin sesin bana pek net gelmiyor ya. Böyle iç ağzından geveler gibi konuşuyorsun.
Belki de orada yap. Abi benimki bildiğin şeye benzedi ya. Liseye benzedi.
Ben vallahi doğru düzgün yapmaya çalışıyorum da benim süre yetmeyecek ya. Hızlı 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 hızlı. Ben şey yapacağım. Illuminati yapacağım.
Aynen, onlar da şey piramitlerin genelde başında Illuminati şey simgesi oluyor zaten.
Hani yukarıdan ayrıten bir şey olacak. Renkte ayrı renkte olur. Onu hangi renkte yapayım? Koyu şeyle yapayım. <coughs>
Benimki şu an çok saçma bir şey oldu.
Vallahi benim gayet güzel oldu ha. Hatta benim sürem bile artacak büyük ihtimal. Şunları şöyle şuraya.
Aslında Türk serveri daha iyi ya. Ama yani lag var.
Ya daha iyi de lag var işte.
Lag olmasa aynen. Lag olmasa aslında daha güzel.
Aynen. Heh, şurası kaldı. Abi benimki tuhaf oldu ya.
Benimki de.
Aha bir tane bulut kaldı burada. Abi
Ben bir de kızıltaş falan koyuyorum yani kenarlarına.
benim 145 saniyem kaldı ya.
Ya.
Benim 140 saniyem kaldı. Ben ne yapabilirim? Zemin değiştir.
Herkesin aynı saniyesi var.
Zemini şey yapayım ya. Kum yapayım böyle. Beyaz boyalı kil, elmas, altın, demir, buz,
Yok herhalde. Sanırsam.
end taşı yapayım ya. Şey gibi böyle hani neydi o? Çöldeymiş gibi. Benim bitti oğlum ya.
En taş.
Benim bitti. Benim başka yapabileceğim bir şey yok.
Abi benim de bitti.
Ben başka bakayım şu efekt mefekt şeylerden. Hava durumunu değiştir. Kapat. Efektler diyeyim. Renk tozu, kritik, havai fişek, ender, alev, uçan ifadeler, mutlu köylü. Mutlu köylü mü?
Ha bende de bulutlar açık ya. Bulutları nasıl kapatıyorsun? Ben yeni fark ettim.
Mutlu koyu. Dur şunu şöyle şöyle yapayım da şey gibi olsun. Tuhaf bir şey oldu ya. Ahmet vallahi tuhaf oldu.
Vallahi benimki de tuhaf.
Yani piramit de abi başka hani çok zor bir şey değil piramit.
De yine de saçma oldu ya.
Son 75 saniye kala slime, nota, geniş duman. Havai fişek diyelim. Şuralara koyalım.
Abi benimki şu an çok saçma bir şey oldu.
Yazı falan yazabilir miyiz ki ya?
Yani yazıyor.
Yok ya yazı.
Ama tabelayla hani tabelasız yazamıyorum.
Aslında güneşle mi yapsaydım ki ya? Vaktim kalmadı.
Güneşli yap.
Yapabilir miyim ki? Sarı yün. 39 saniyede yapabilir miyim abi?
Yapabilirsin. 35.
Yaparım ya, yaparım yaparım. Allah.
Allah var ya beni geri görsen yeminle girmez.
Kaç dakika var Ahmet?
20, 23 saniye.
Yok abi yetiştiremem hemen. Kapat kapat şunları. Kaldır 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 kaldır. Ulan bak ya güneşi sonradan aklıma geldi güneş. 10 saniye. 7, 6, 5, 4, 3.
Bitti bitti benimki.
Kaç kişi var?
Vallahi bir 10 kişi vardır yani en az. Hani serverden çıkanlar da var da.
Zaman doldu. Bakalım abi.
Gerçi. Nasıl olmuş? Bu ne abi?
Oo. Yani fena değil. Ben buna fena değil dedim.
Aynen fena değil. Hani yani var bir şeyler yapmış adam.
Yani adam vallahi biraz karmaşık yapmış ama yapmış yani yine.
Dikkat yapmış. Ha, abi içine de bak adam döşemiş. Ben içine falan. Bu ne abi?
Abi bu ne?
Abi ben buna gördüğüm en kötü şey diyorum.
Kötü dedim ben buna ya. Adam yine uğraşmış yani.
Yani uğraşmış da süngerle piramit. Saçma yani. İçi boş. İçi de boş. Bir de çimde yapmış bak.
İç nasıl bu?
Çimde piramit.
Abi nasıl?
Abi. Senin mi?
<laughs> Benim tabi. Gördüğümün en harika şey tabi.
Gördüğüm en harika şey.
Öncekiyle aynı.
Kötü yazdı biri. Biri kötü yazdı.
Ya aklıma bu geldi abi.
Abi ben sana direkt
Başka bir şey gelemedi.
Allah abi ben sana direkt ilk gördüğüm en harika şey dedim yani.
Bu ne?
Ne abi? Benim değil.
Bak içini falan yapmış ha.
Adam içini de döşemiş sanırım.
Yani kötü dedim yani. Uğraşmış yine. Ama daha güzelini yapabilirmiş.
Yani var yani yapmaya çalışmış da biraz saçma yapmış. Yağmurlu. Abi benim.
Oo. Ha? Senin mi?
Benim.
Gördüğüm en harika şey dedim.
En harika şey.
Vallahi bak sen bunu yani bu benim demesen bile ben buna güzel oy verecektim.
Abi benim zaten yani. Ben makas bile koydum.
Çünkü güzel olmuş.
O yazdım aşağıda.
Glass old milk.
<laughs> Ne abi?
Bir bardak süt.
Ya abi.
Yani
Yani var bir şeyler. Fena değil.
kötü dedim.
Kötü mü dedin?
Yani şu.
İyi ben de kötü bari.
Hı hı.
İnanılmaz yazmış. Kesin Oğuz'un. Yo Tuna'nınmış.
Tuna.
Abi adam inanılmaz yazmış.
Bu ne abi?
Yani, abi bak bu adam uğraş.
Bak içini falan yap. Bak bu adam yapmış abi. Ben buna fena değil yapıştırdım.
Abi ben iyi diyorum.
Fena değil ben buna yapıştırdım.
Ben buna iyi dedim.
Ne yazıyor abi? Çekilin lan, ne yazıyor? Hazine. Oo, diamond var içinde.
Süper yazdı adamınmış lan.
He, şey bak yapmış bu. Ne oldu lan? Şimşek çarptı. Bu ne abi?
Hazine. Ben buna gördüm.
Gördüğüm en kötü şey dedim.
Aynen.
Gördüğüm en kötü şey dedim ben buna.
Abi bu piramitle alakası yok ki. Piramit değil yani.
Aynen. Bu ne böyle?
Bu bildiğin yani şey yapmış.
Yamuk piramit.
Ev gibi bir şey.
Dikdörtgen yapmış bu bildiğin. Deren. Hangi deren? Penceren.
O, abi bu ben buna gördüğüm aynı.
Abi aynı yani. Taktik aynı. Yani buna kötü diyeyim yine yapmış yani.
İçini de doldurmuş bak. İçine de taht yapmış.
Yapmış.
Fark ettin mi?
Şey gibi Illuminati. Full Illuminati abi.
Aynen.
Pit 62 62.
Hiç 62 yap. Aynen. Bu ne abi?
Bu ne abi? Oo.
Bu adam içine doldurmuş da.
Ortasını açmış. Ortasına bir tane diamond koymuş. Ben buna yine kötü oy veriyorum. Yani abi herkes aynı şey yapmış ya. Ya çünkü bununla yapılacak pek fazla bir çeşit yok ki.
Aynen. Hani yemek desem bak. Hani herkes aynı şeyi yapamaz. Hani yaptıysa da belli ki ne bileyim Skype'tan falan konuşmuştur o adam.
Bu ne abi?
Abi bu piramit.
Bu da ortaya açmış.
Ne olsun.
İçine. Ya ben buna yine kötü diyeceğim yani. Adamların hakkını yemeyelim.
Aynen. Adam içine şey full örümcek ağı koymuş. Hani eski bir piramit gibi andırmaya çalışmış.
Aynen.
O izlenim vermek istemiş.
Bu arada mesaj geldi bana. Hop, kim birinci olacak? Açıklanıyor mu?
Arada benim bilgisayar kasıyor <laughs> yine. 11 saniyede kaldı mı şey?
İkincisin lan. Şş, İkincisin.
Vallahi ikinci olmuşsun lan.
Üçüncüyüm, üçüncüyüm. Şş.
Üçüncüsün. Oo helal.
2 ve 3, 3 bizde. 2 ve 3 bizde Ahmet.
Hani yine yapıyoruz yani ortalığı yıkıyoruz.
Gel Ahmet, şurada bitiriş şeyi yapalım. Neredesin? Lobi kaçtasın?
Tabii.
Tamam, ben lobi 1'deyim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.